Evet arkadaşlar, hepinize yeni bir günden ve yeni bir videodan merhabalar olsun. Kanalıma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
SLM. Bugün yanımda canım ciğerim annem var ve <laughs> bir de canımız ciğerimiz Azadımız kamera arkasında.
Al. Canım ciğerim oğlum var. <laughs> Küçük eti pufumuz var. Eti pufumuz.
Vallahi arkadaşlar kahvelerimizi aldık. Biraz kurabiyelerimizi de aldık. Önemli konular konuşacağız burada.
Evet.
Aslında konular derken bir konu.
Bir konu, evet.
Zaten annemin videosunda da bahsettiydim. Dediydim size bir çok güzel bir müjdeli haberim
Hı hı.
Dişlerinizi fırçalayın.
var.
Dişler.
Zaten yorumlarda gördüğüm iki şey vardı. Kadir evlenecek ya da Kadir Ümre'ye gidecek.
Öyle dalga etmişler.
<laughs> He, ben biraz okudum da öyle demişler.
Ha.
Arkadaşlar inşallah 2 gün sonra Ümre'ye gidiyorum. Allah bize de nasip etti. Zaten dur ne zamandı? Geçen sene gitmek istiyordum değil mi ben zaten?
Evet, niyetlenmişlerdi.
Aynen niyetimiz vardı.
Ne olduydu o zaman? Hatta beraber gidecektik. İstanbul'dan yeni gelmiştik o hafta herhalde.
Aynen işte hep şeyler ev falan şey oldu ya bir de.
Gecikmiştik. Aynen, yangın falan çıktı.
Öyle gidemediydik. Nasip olmadıydı. İşte bu sene de nasıl oldu biliyor musun? Böyle saat kaçtı? 12 falandı. Tabi uyuyordum ben o sıra biraz.
Ya gece ya akşam söyledim bize.
Yo yo akşam değil, akşam değildi.
Ve bana akşam
Ha sana akşam kesin olduğunda akşam söylediydim çünkü. Burak aradı beni. Burak da biliyorsunuz zaten Aksaray Vlog, aynen he.
Ayfer'in oğul arkadaşının.
Aksaray Vloglarında görmüşsünüzdür. İşte beraber büyüdüğüm dostum diyeyim. Dedi işte böyle böyle iki kişilik yer soracağım ikimize. Eğer tamam diyorsan beraber Ümre'ye gidelim. Dedi dedim Allah Allah dedim tamam dur sana haber edeceğim. Dedi ben kesin gitmek istiyorum dediydi bana. Ben de bir düşündüm. Tam telefon kapattım, bir iki dakika düşündüm. <laughs> Dedim tamam Burak, Nuri amcaya söyle ikimize bilet baksın. O vesileyle nasip oldu inşallah. Olacak yani.
Ama Berat da geliyor.
He Berat zaten 2 ay önceden yazılmıştı.
Ha, o yazılmıştı önceden aslında.
O yazılmıştı. O bize diyordu zaten Ümre'ye gideceğim, Ümre'ye gideceğim. Biz de şey yapmıyorduk pek yani. Oralı olmuyorduk.
Ha, ben sanıyorum Berat da yeni yazıldı.
Yok yok Berat bizden he o planlıydı zaten diğerleriyle birlikte.
Ha, o planlıydı. Evet.
O bir iki ay önceden yazıldı. 2 ay hatta. İşte öyle anne. Gideceğiz inşallah.
Aşırı derecede heyecanlı. Tabii ki diğer konu da gelecek inşallah Allah'ın izniyle.
Aşırı heyecan var.
O da zamanı gelince o da olacak.
Her şey zamanla diyelim. Kahve iç.
Biz de ailesi olarak tabii ki çok sevindik, çok duygulandık. Hatta düşündükse sen çok kahve atmışsın.
Oo bu ne böyle acı? Bir kaşık dedin.
<laughs> Belki seneye ya da öbür seneye beraber de gideriz. Artık aileler grup halinde de gidiyorlar Kadir.
İnşallah. Aynen.
Yani her gencin gidip de görüp gelmesi lazım hani.
Yani inşallah Allah hepinize de
Aynen.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
gitmek isteyip de gidemeyenlere nasip eder inşallah, öyle diyeyim.
İnşallah Rabbim hacı da nasip eder.
Like atmayı unutmayın.
Ama çoğu artık hac bayağı pahalı olduğu için Şey yapıyorlar biliyor musun anne?
Yorumlar.
Ümre yapıyorlar.
Hac çok pahalı. Evet.
Hac benim bildiğim kadarıyla 10 bin falan oldu. Şey diyordum işte.
Evet, şu an hani hac fiyatları aşırı derecede uçmuş vaziyette.
Hacı diyordum. Hac.
On kaç bin euroya geliyor. Ama benim anlayamadım, bilmiyorum yani mecbur böyle haca giderken o gruplarla mı gitmek gerekiyor? Hani eskiden insanlar tek başına yürüyerek yollarda haca gidip o hac görevini yerine getiriyorlardı. Hani ailecek de bence gidilmez mi ki Kadir? Orada duaları var zaten. Hoca da ne yapıyor? O da kitaptan okuyor. Seni hacı ediyor. Hani
Onu bilmiyorum valla. Ama demek ki
çünkü böyle hani mesela şirketle gidiyorsunuz ya.
ya
Oradaki bütün hocaların işte orada servislerin her şeyin bütçesini de ödüyorsunuz o paranın içinde. Ama bence şahsi gidip de hacı olunursa bilmiyorum olmuyor mu?
ama kendin <clears throat> yani Ümre'ye öyle şahsi gidenler var da hacı bilmiyorum.
Hac da öyle bence Kadir, niye olmasın ki?
Çünkü Ümre'ye böyle kendi biletlerini alıyorlar. Oteli falan ayarlıyorlar.
He, tatil gibi orada aynı o şekilde ayarlayıp gidiyorlar.
İşte duaları öğrenmen lazım orada. Çünkü biz Ümre'ye gittiğimizde, tavaf ettiğimizde önümüzdeki hoca bize söyleyecek, biz onun arkasından söyleyeceğiz.
He. Valla haca da orada bir sürü hocalar var. Birine daha ucuza bulabiliriz.
İşte almıyorlar galiba.
<laughs> O işte bilmiyorum işte o bir sistemi mi var?
Yoksa herkes öyle yapardı ki.
Hani mesela einfach isteyen gidebiliyor mu, gidemiyor mu? Değil mi? Belki o yüzden böyle şirketler yapabiliyor ya hac zamanında diyorum.
Ya isteyen zaten gidebiliyor. Gidebiliyorsun ki. Ama o eşyaları sen nereden bileceksin? Çünkü hoca sonuçta.
İşte yani o bir grup şeysi var.
O da var. Hoca her şeyi biliyor neyin ne olacağını. Tabi biraz pahalı da. Biraz değilsen bayağı pahalı.
Ben zamanında ben bundan 27 yaşındaydım.
10 bin euro.
İşte 47'ye gireceğim. 20 sene önce gittim.
Ya
20 sene önce ben hacca gitmiştim. Babamla annemle. O zaman 2500 euro ödemiştik.
ben de bugün yani bu sene Umre'ye 2100 ödedim.
Hı, yine iyi yani Ümre değil mi?
Ama işte bizimki son dakika olduğu için biletler de daha pahalıydı. Diğerleri mesela 1700 ödedi.
Hı. Ama geçen sene daha pahalıydı fiyatlar biliyor musun? Hani Aysel Ayfer gitti ya. O zaman bana da demişti ben yeni geldiydim.
Diyor ama bizim Oberndorf'taki daha uyguna getirdi.
He, Nuri abi getirdi.
Aynen, aynen hepsinden daha ucuz diye.
Aynen. Milli Görüş'le mi gidiyorsunuz? Kimle?
Yo Oberndorf camisiyle.
Ha Oberndorf Camii.
Galip bilmiyorum tam olarak da.
Biz de tam bilmiyoruz organizelerin kimler olduğunu ama Nuri abinin yaptığını biliyorum. Nuri abi de bu arada akraban zaten.
Aynen.
<laughs> Anne tarafından.
İşte bugün cumartesi, bugün valizi hazırlarız.
Evet, pazartesi günü.
Pazartesi sabah beni uğurlarsınız camiye.
Aynen. Can da tam boş Allah'tan ya.
He Allah'tan boş bırakırsınız sabah. İşte oradan Viyana'ya gideceğiz.
Ha, Oberndorf Camisi'nde birikeceksiniz gidenler.
Aynen oradan hepimiz kaç kişi? 42 kişiydik galiba gideceğimiz.
Ya.
Zaten tanıdıklar da bir sürü geliyor Oberndorf'tan olduğu için.
Evet halaycı başımız da gidiyor. Can beni araya araya bir hal oldu. Bir açayım bir bu adam ne diyor.
İşte ben de devam anlatayım o zaman.
Alo.
Ya da dur annem konuşsun.
Kahve içiyorum Can, sen ne yapıyorsun? Yo gideceğim daha kahvemi içeyim. Kadir ben götürecek.
Devam anlatayım abi. Ne oldu?
Evet.
<laughs> İşte o sabah 11'de otobüsümüz gidiyor Oberndorf Camisi'nden Viyana'ya doğru.
Time. <laughs>
Zaten otobüsten de Viyana bir 5 saati vardır.
He, otobüs biraz daha yavaş gidiyor değil mi?
Aynen işte akşam he, otobüs 80-80 gideceğiz hep. O yol nasıl bitecekse.
He. 80 mi? Aa, otobüsler hız yapamıyor.
80-100 aynen hızlı gidemiyorlar. İşte orada Viyana'ya gideceğiz. Viyana'dan Sabiha Gökçen'e ama Sabiha Gökçen'de 16 saat bekleme.
Aa, Viyana'nın neresine gidiyor Rümeysa? Gel seni savaştırabilir mi 10 günü?
Aslında zamanlar olsa aynı işi çalışmıyor mu?
Bilmiyorum ki, çalışıyor herhalde.
İşte bir tane havalimanı var <laughs> Viyana'da.
Ya Schwechat'tan bineceksinizdir.
Aynen he Schwechat'tan.
Ama işte hangi bölüm? Siz içeri geçerseniz göremez de.
Aynen böyle pasaport şeyinden geçirse göremez ama ilk başta olursa
Hani bu hani orada durup kaçta orada oluyorsun, tam da Nachmittag oradasın, gelirler ki akşama.
valla zaten dün konuştuyduk sordulardı bana nereden.
Ana ben söyleyeyim Rümeysa'ya tam sen oraya mesela oraya bir saat kala yaz, havalimanı Akifgil'e yarım saat.
He gelsinler valla. Aynen ha, gelirler.
Hani tam akşam vakti ya, erken çıkarlar trafiğe takılmamak için.
Ya üçü gelir vedalaşı orada.
Ay o mimim de gelir.
<laughs> He Zeyt de gelir.
Vallahi kızlar heyecanı içi içine sığmıyor, evin içinde bir göreceksin. <laughs> Eşyalarını hazırlıyor, işte bakıyor, araştırıyor ne lazım, ne şey edeceğiz.
Tamam tabii sonuçta hep böyle internette gördüğüm bir yer Mekke yani biliyorsun hiç gerçekte yani.
Aynen. Size de bize de bol bol vlog çek dedim yapabildiğin kadar detaylı olarak hani ilk aşamasından neler yapılıyor, neler ediliyor.
He işte elimden kaldığı kadar çekerim.
Aynen.
Yani bir yerlerde çekemezsem de bilin ki orayı kendim için tutmuşumdur.
Ha, özel.
Mesela Kabe'yi ilk gördüğüm anlar, tavaf falan onlar size sonradan anlatırım ama o anı kendim yaşamak istediğim için videoya almayacağım.
He. Tabii onları sonra çeker, çekimler. He. Tabii ki onlar hani önce kendin yaşarsın sonra da bize çekersin Kabe'yi.
Aynen he.
Tavafın bittikten sonra orada çekiyorlar, yukarı çıkıyorlar, gösteriyorlar.
Aynen. Zaten işte gidiyoruz. İstanbul'a dediğim gibi 16 saat bekleyeceğiz. Otel tuttuk havalimanındaki. Orada gidip uyuyoruz biraz.
Hı hı.
Sabah işte Sabiha Gökçen'den Cedda'ya uçacağız. Kaçta oradayız? 2'de İstanbul'dan uçuyoruz. Galiba saat 5, 5.30, 6 gibi otelde olacağız.
Ya,
Zaten İstanbul'da ihramlarımızı giyiyoruz. İhram namazını kılıyoruz. Direkt o eşyaları otele bırakıp tavaf edeceğiz, ümre edeceğiz.
evet, güzel.
Sonra işte ümremizi edeceğiz. 7 kere döndükten sonra.
Çok heyecanlı olacak ilk gününüz Kadir. Tecrübe konuşuyor. Acayip başka bir duygu orada olmak.
Kabe'yi ilk gördüğümüz an.
Kabe'yi ilk gördüğünde zaten o kadar duygulanıyorsun ki aklına bir şey bile gelmiyor. Sadece şükrediyorsun o an orada olduğun için. Sonra yavaş yavaş hafıza yerine geliyor.
Orada edilen ilk dua çok önemliymiş Kabe'yi ilk defa gördüğünde.
Ne bileyim. Ben hep Rabbim hayırlısını verdim. Bütün Müslümanlar için diledim.
Ben cenneti isteyeceğim.
Vallahi her şeyi isteyebilirsin.
<laughs> İşte eyvallah.
Kurban olduğum Rabbimin dilek kapısı her daim açık işte. İsteyeceksin.
Sağ salim gidip gelek de.
Orada çok farklı bir moda gireceksin Kadir, sana onu da söyleyeyim.
Vallahi geldikten sonra ilahi mi dinleyeceğim?
Ya <laughs>
<laughs> Kabe'de haciler.
<laughs> Allah. Şey öyle değil yani hani oraya gidiyorsun diyorsun ki bayağı geç kalmışım diyor. Ve o kadar hani sana kutsal toprak ya zaten ve orada o Araplar biraz pisler biliyorsunuz hani böyle her sokakları şeyleri aşırı derecede üzülüyorsun hani oraları kirlettiklerine yerdeki temiz Kabe'nin içinde 24 saat o zaman yani 20 sene önceden bahsediyorum ki şimdi daha her şey full otomatiktir.
Yani. He. Temiz değil mi oralar? O işçiler hep şeymiş. Freiwillig çalışanlar, gönüllü.
Tabii ki gönüllü işçiler. Onlar 24 saat siliyorlar, temizliyorlar. Hani insanlar kaymasın.
Ha.
Pırıl pırıl her yer.
Sana ihramı giydiğimde direkt fotoğraf atarım orada.
Ya ay çok heyecanlı.
İstanbul Havalimanı'nda Burak'la birlikte.
Çok böyle başka bir dünyadasın. Hani böyle tuhaf ettiğin zaman gece yarılarına mesela tuhafa gidiyorsun.
Aynen.
Tuhaf ediyorsun. Hiç kimse olmuyor çoğu zaman.
Mesela gece yo tam sezonu ya ben canlı yayından hep izliyorum geceleri.
Gece sessiz oluyor. Vallahi daha mı çok kişi?
Bakıyorum bir bakıyorum diyorum acaba geceleri nasıl hep aynı. Çünkü düşün bir sürü insan geliyor bir de yılbaşı çoğu Avrupa ülkeleri hep tatil.
Hep tatil onu kullanıyor. Bir de eskiden Ümre hiç meşhur değildi. Yani gitmiyordu kimse öyle Ümre. Herkes haca gidiyordu. Ve şimdi haca gidemedikleri için hac sayısı kadar Ümre ziyaretleri var artık değil mi?
Aynen. Ya aynen.
Genç, yaşlı, aileli, şeyin Necati'nin kızı da gidiyor küçük. O da beni YouTube'dan izliyormuş.
Valla.
Küçücük, bilmiyorum 6-7 yaşlarında.
Aa, maşallah.
Ethem de gidiyor ya Yaşar Nurşen'in oğlu.
He Ethem de geliyor. He konuştum ben onunla.
Evet, bu arada Nurşengil de gidiyorlar. Benim teyzemin kızı, da, teyzemin gelini, da, teyzemin oğlu, halaycı başımız Saadet, Kabile evet teyzemin kızı.
He. Kamile yenge de geliyor teyzemin.
Onlar böyle ailecek hep beraber gidiyorlar.
He.
Ethem bir camide o gibi ilahiler söylüyor.
Valla.
Allah diyor bir bağırıyor.
<laughs>
Nurşen <laughs> şey giymiş Kadir böyle o Arapların şeyini giymiş.
Her şey ben de alacağım ondan.
Bir de şapkasını örtmüş. İlahiler söylüyorlar. O da Allah arada bir bağırıyor.
<laughs> He, otobüste falan söyleriz.
Ay çok tatlıydı ya yemin ederim.
Yo yolculuğu falan zaten hep çekeriz. Bence gayet eğlenceli ve güzel olacak.
Oo bol ilahili geçer. Aa bunların grubu o kadar neşeli ki bak Nuri var zaten hiç susmuyor.
He, Nuri amca.
Akşama kadar ilahi kurar. Ondan sonra Meviş var.
He, Memiş amca.
Salzburg'un muhtarı var. İyi muhtar diyeyim de kızıyor.
He, o da.
Salzburg'un başkanı.
Hmm.
Başkan o. Başkan diyeceğim Kadir muhtara.
Ha tamam.
Bir muhtarı geçeli çok oldu.
<laughs> Vallahi.
<laughs> Her düğünde bizim takımızı takan Meviş bizim köylü.
He doğru.
Ve hala amcamın da torunuyla evli. O gelecek. O da sesi çok güzel. Yaşar da geliyor.
He Yaşar amca çok tanıdık var ya. İşte ben, he, ben, Burak, Berat bizim tayfa
Aşk da var yani halaycı başı. Bence direkt ben ilahi grubu kursunlar orada. <laughs>
bizim şey Sıla Yolu tayfamız da var orada.
Aynen def grubu Kadir defleri alın artık.
Türk Aksaray. He.
Nuri çalabiliyor öyle şeyleri biliyor musun?
Valla.
Yapıyor.
Nuri amca bir Arapça konuşuyor aklına yani şaşar.
İşte o hem İslam hocası hem de bir sürü bir şeyler yapıyor adam. Ama çok eğlenceli ya. Keşke ben de gelmek isterdim sizin grubunuzla.
Vallahi öyle. Anne işte. İşte bende de iyi olan işte diğer ay işe başlıyorum ya zamanım vardı. Yoksa bence seneye bıraksaydım belki nasip olmayacaktı.
Evet vardı evdeydin. Aynen.
Ama hasta kesin oluruz orada. Her yer klimalıymış.
Yo, olmazsın, bir şey olmaz. Öyle düşünmeyeceksin.
Gerçi götürmediğim hap yok da.
He.
<laughs>
<laughs> Öyle ben Allah'a şükür hiç hastalanmamıştım. Hani bünyeye bağlı biraz da. Hani çok zaten bünyeniz naif, nazikse her şeyden hemen kapabiliyorsun.
Ben ama hemen hastalanıyorum gibi sanki ya.
Yo, Türkiye'de falan da hasta olmuyorsun, orada da olmazsın.
Çünkü burada zaten bir hafta önce biraz bir hastalık vardı. Bir bünye bir sağlamlaşmıştır herhalde, değil mi?
Geçirmişsin, bir şey olmaz. Baktın ki az bir şey kendinde kırgınlık hissediyorsun, hemen bir ağrı kesici iç.
Aynen direkt hop.
He, vitamin şeyi geçer.
He. Yo, çok heyecanlıyım anne, 2 gün kaldı vallahi ya.
Çok heyecanlı. Ay, öyle heyecanlı.
Gideceğiz. İyi biz şey yapak mı birazdan?
Ha. Hacı Kadir, Hacı Kadir diyor.
Valizimizi şey yapalım.
Diyorum Kadir geliyor.
Nuri geçen namazdan çıkıyoruz. Nuri amca geliyor böyle el veriyor.
Dedi.
Allah kabul etsin Hacı Kadir'im diyor.
Geçen bir yere gidiyoruz. Kadir açmış derbeder şarkılarını falan. Amcamın kızı halay diyorum ki Kadir Ümre'den geldikten sonra 6 ay ilahi dinleyeceğim. <laughs>
<laughs> Ama şey de güzel böyle çocuklu arkadaşlarımla beraber gitmek de.
Tabii ki güzel bir anı. Bir de hep video çekeceksin, hep ölümsüz kalacak ömür boyu.
Aynen hep çocuklara falan izletirim ben işte.
Ya acayip güzel bir duygu.
İyi ya. İnşallah herkes nasip eder. İnşallah size de nasip eder anne.
Rabbim herkese nasip etsin. Gençlere de burada söyleyelim. Hayat zaten akıp gidiyor elimizden.
Size bol bol hurma, zemzem suyu getireyim.
İmkanınız varsa gerçekten hani bir senede bir tatilden vazgeçip oraya gidebilirsiniz. Hani imkan varsa, imkan yoksa da kurban oldum Rabbim zaten yapacak bir şey yok.
Aynen.
Dua etmekten başka yapacağımız hiçbir şey yok. Rabbim herkese nasip etsin. İsteyen bütün cümle Müslümanlara nasip etsin.
Amin inşallah.
Oraya gidip görmek de bambaşka bir şey ya.
Ama böyle büyük hiç düşünmezdim biliyor musun?
Anlatamam öyle acayip.
Kamera karşısında diyeceğim Ümre'ye gittim. Ümre hazırlığı.
Ya çok ilginç.
İşte.
Oluyor işte hayat hiç plansız. Aslında bazen de böyle plansız şeyler çok daha güzel oluyor.
Ama benim bu sene, bu tüm sene plansızdı. Bak mesela 4. ayda İstanbul planlı değildi, gittik.
Güzel geçti işte. He. Sonra yazın Tunus'ta plansızdı aynen.
Tunus. Tunus. 2-3 gün kala karar verdik gittik.
Aynen.
Aksaray.
He.
O geceden karar verdim, sabah yola çıktık Sıla yoluna.
Aynı haşa da bu şeye de şimdi öyle oldu Ümre'ye.
Hacca da 2 hafta önceden işte 10 gün önceden.
He. Yani 10 gün oldu da hani yine karar vermeyi bir gün önceden karar verdi.
Normalde diğerleri hep
Sabah dedi ki gideceğim.
ha aynen. Aynen. Çünkü diğerleri zaten 2-3 ay geçen sene alanlar var biletleri.
Hı hı.
Bize de öyle denk geldi.
Ya.
Ama iyi ya İstanbul'da beklemeyeceğiz ya mescitte falan.
He.
Otel tuttuk orada.
Otel tutmuşlar kendine.
He.
Hani herkes
3 kişi kaç? 50 euro. 3 kişi bir oda.
he, ucuz ki 3 yataklı bir oda aldın mı tamam.
Ben Burak Berat bir yerlere kapılırız artık.
Oteller o kadar pahalı değil eskisi kadar.
He oteller iyi ya. Zaten oradan da Martı'ya bineriz.
Hani kaç en azından dinlenirsiniz de orada.
He. Şu ilk gün direkt ümre yapacağız ya.
Çünkü yolunuz uzun.
Yorucu geçecek ilk gün. Çünkü ikinci günde boşmuşuz.
Uçak kaç saat sürüyordu Kadir? Uzun sürüyordu.
Yo uçak 3 saat mi? 2 saat mi?
Na fazla herhalde.
Yo yo fazla sürmüyor.
Vallahi.
Çünkü 2'de orada oluyoruz. Ya 2'de İstanbul'dan uçuyoruz.
He.
5'te mi ne oradayız?
Allah Allah öyle miydi? Acaba hep aktarma oluyor muydu?
Yo.
Yo ben niye uzun hatırlıyorum? Biz uzun uçmuştuk.
Yo.
5 saat mı 4 saat mi uçtuyduk?
Yo.
Dur bir bakayım hemen.
Çünkü bak saatler ileri alınıyor. Buraya göre 2 saat ileride Mekke.
He.
Yani Arabistan saati Türkiye'ye göre 1 saat ileride.
Hı hı. Medine.
Aynen 2 saat sürüyor. 2,5. Çünkü 2'de binsek 5.30'da insek bir saat öne alınmayla.
3 saat 50 dakika.
Aa, o kadar.
4 saat ya ben biliyorum ki.
Ama nereye? Biz Cedda'ya uçuyoruz. Sen Medine yazdın.
Ha, Medine yazdım. Ha, dur Cedda yazalım.
Cedda yaz bir oraya bakalım ne diyor.
5 saat. Ben uzun işte Kadir. Ben çünkü...
Hani sen İtalya'yı bulmuşsun.
Ay İtalya mı?
Dur bak şimdi.
İtalya o kadar uzak değil ki Türkiye'ye.
Jeddah nerede yazıyor? Non stop.
Kaç ne kadar?
Bir hemen böyle bakalım bir göz atalım.
Merak ettim şu an gerçekten.
İşte 3,5 saat sürüyor. Çünkü aslında 4,5 saat bir saat ileri alınıyor ya.
He. He. Yani yine uzun normal şeylerden.
Yo. He.
3,5-4 saat arası zaten.
Aynen he.
He. Zaten bize bilgi verirsin detaylı bilgi.
He öyle bir şey 3 saat. He ben zaten detaylıca çekerim.
Şimdi bunu merak ediyorum. Acaba direkt Avusturya'dan orada uçuş yok mu? Hani mecbur İstanbul'da mı aktarma etmem?
Galiba yok. Hep aktarmalı.
Çünkü niye biliyor musun? Dubai'ye gitmek istediğin zaman da buradan İstanbul'da aktarma var.
Galiba hep Arap ülkelerine hep öyle galiba. Hiç direkt yok.
Niye ki?
Galiba bilmiyorum ki. Çünkü hep aktarmalı. Uçmuyor.
Hani geçen sene öyle Dubai'ye bakmıştık ya.
Belki mesafe çok uzaktır diye.
Dubai'ye bakmıştık illa İstanbul'da aktarma oluyordu.
Vallahi bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
İşte vizemize çıkardık biz de. Vize lazım çünkü oraya girebilmek için.
Hmm.
50 euro mu 60 euro mu?
Onlar hemen çıktı mı mesela?
He hemen çıktı. Anında yaptık.
He.
Ödemeyi yaptık. 3 gün sonra mı 4 gün sonra mı vizemiz çıktıydı.
Ya hemen öyle beklemiyorum.
He hemen çıktı. Kartlarımız da çıkmıştı yani kartımız.
Ha, iyi.
He gördüm kendi kartımı.
Eski dedegil bize 3 ay mı 4 ay önceden içeri veriyordu.
Vallahi yo şimdi vallahi bir hafta içinde oluyor.
He. E şimdi tabii her şey teknoloji olmuş kızlar. Eskiden böyle 20 sene önceden bahsediyor.
Aynen. Yani hatta telefondan bile vize çıkarabiliyorsun artık.
He. Eskiden hep elle doldururlardı kağıtları, kürekler hep verirlerdi.
He işte iyi günler.
Oradan konsolosa giderdi. Sorumlu olan işte o hani götürecek kişiler.
He
Hep onlar ilgileniyordu işte onlarla. Bir de eskiden vize çıkmaya bilme imkanı da vardı.
işte şimdi. Ama mesela şimdiki böyle şeyler daha iyi oldu yani eskiye göre bakarsan.
Tabii ki eskiye göre çok çok daha rahat ve konforlu bir süreç, değil mi?
He. Ve bir de şey videolar izliyorum hep. Dini videolar.
<laughs> Bilgi toplamak için.
He, Peygamber Efendimiz hayatını izledim tümünü. Çünkü anlayayım biliyor musun orada neler var göreyim. Çünkü çok şey öğrendim mesela dini videolarda.
Ben en çok nerede heyecanlandım biliyorsun? Yani tabii ki her yer çok heyecanlı zaten Peygamber Efendimizin o mescide gidiyorsunuz hani mezarlığı gibi görünüyor. Orada ibadet ediyorsunuz. Cenneti, bahçeyi cennet diyorlar. Oralar her yer çok heyecanlı ama Uhud Dağı'nda aşırı derecede bir heyecan gelmişti bana.
Ama biz oraya çıkacağız mı bilmiyorum Uhud Dağı'na.
Siz de bütün dağlara gidiyorsunuz sadece hacı olmuyorsunuz.
Yo Arafat Dağı'na çıkmıyoruz.
Arafat Dağı'na da çıkacak. Badem teyzegil çıkmış.
Ha çıkmıyor. Ben sandım oraya hacılar çıkıyor.
Çıkıyorlar. Nana çıkıp geziyorsunuz ama hacı olmuyorsunuz.
Arafat da şey Hazreti Adem ve Havva annemizin ilk buluştuğu an değil mi?
Bilmem Havva'nın buluştuğu da. Evet, orada hacı olunuyor.
Birbirlerini buldukları an.
Siz hacı olmayacaksınız. Hani orada kurban kesip oraya çıkıp kurban kesip hacı olunuyor.
Ha, biz sadece görmek için mi?
Sizi ziyaret için gezdirecek her yeri.
Ha.
Bir de dağ kaç tane, 3-4 tane büyük dağlar var işte oralara gidin.
Şeye de gideriz büyük ihtimalle. Peygamber Efendimizin Hazreti Ebu Bekir'in saklandığı mağara.
Evet, o mağaraları geziyorsunuz. İçine girebiliyorsun bazılarının.
İnşallah. Ama nasıl tıklım tıklımdır biliyor musun?
Ama çok dikkat edeceksiniz. O yollar çok tehlikeli.
He orada ayağını kıranlar, vefat edenler.
Dağlarınki falan. Kaymayan ayakkabı almayacağım.
Zaten spor ayakkabı götüreceğim kendimle, ne olur ne olur.
Ama şeyi mi? Aslında Berkşu'ya götürsen daha iyi biliyor musun?
Yok ki. Nereden bulayım ki ben?
Aa, bugün açık değil mi? Gidip alak sana Berkşu'yu.
Yok ya, normal ayakkabı da kafi.
Aa, şeyin ayakkabıları var ya evde Can, o Berkşu'ya spor iş ayakkabıları kısa.
O hangisi?
İş yerinde giyiyordun ya. Kısa spor gibi.
Ha.
Onlar altları asla kaymaz. Dağ ayakkabısı o.
O olabilir. Onlara bakalım bir sonra.
Tabii ki o sen normal sporlar kayıyor kızlar. Böyle altları düz ya. Hatta Badem teyze anlattı.
Gasol.
Onların gözünün önünde yazık.
He.
Gencecik bir kız ayağı kaymış da bacağı kırılmıştı.
He, Viyana'dan.
İşte onlar o kırıldığı için de Arafat Dağı'na çıkamamışlar.
Ya.
O kız yaralandı diye.
He, doğru olabilir.
Sen o Berkşu'lerini koyalım.
Onu iyi düşün. Onlara bakalım.
Hani o en yüksek dağlara.
O zaman direkt valize mi geçsek bence?
Bence valize geçelim.
Direkt bir gidelim, bir valizi bir hazırlayayım biraz.
Aynen.
Zaten önemli eşyaları pazartesi sabah koyarım tanak manak.
Ya.
Değil mi? Geçelim mi valizi hazırlayayım?
Ben bu ayakkabıları bir salona bakayım sana tertemiz silin.
Bir bakalım. Zaten az çok şey hazırladım ben de.
Torbaya koyayım, onları mutlaka giysen orada.
Aynen. Aynen.
Yani hadi gidelim bir bakalım Kadir hazırlığını yapsın. <laughs>
Rollere girdik.
Hacı Kadir'im, Hacı Kadir'im.
Buyur, buyur.
Buyurun.
Selamünaleyküm. Allah rahmeti bereketi üzerinize olsun.
<laughs> Allah amin amin amin.
<laughs> İşte bu namazlığı götüreceğim.
Şuna bak. Ne küçük.
Çünkü şey baya renginin ne olacak namazlık.
Yani rengine aldanmayın, lila olsun. Küçük kaplanıyor diye aynen.
Şey hafif ya. Bak mesela bu hediye geldiydi.
Bu
Bu ağır. Bunu ben
kalın bunlar evde kullanıyor.
çantama zor atarım bunları.
Şimdi niye biliyor musun? Böyle küçük bir çanta verecekler size. Hep telliğinizi, namazlığınızı falan içine koymak için şeye falan tuhaf muhafa giderseniz
He, onu şeyde vereceklermiş. İstanbul'da çanta vereceklermiş. İçinde ihram, küçük çanta, şey ama ben buradan da işte bu açık mı?
onu veriyorlar size ruksak. Hepsini gösterirsin Kadir neler çıktığını çantanın içinde.
Vallahi ben bu valizi var ya namazlık dolu getirtirim oradan.
<laughs> Namazlık.
Bu nasıl açılıyor? Aa böyle değil mi?
Öyle işte. Hı hı.
Oo, dur. Bu ne, kim nereye uçmuş?
Oraya en son kim uçtu? Biz uçtuk.
Sen uçmuşsun yine.
He, İstanbul'a uçtuyduk en son bugün.
Ha 20. Ha doğru. Şimdi bakın arkadaşlar, size haplarımı göstereyim bir. Ağrı kesicim var.
He.
Bu affedersiniz ishal hapı.
<laughs> Vichy kapı. Mide koruyucu.
Mide hapı.
Olur da lazım olursa.
Şunları şu çantaya koyayım mı anne?
At oraya, ha bir şey olmaz.
Anne maske ne?
O bir tane yepyeni maske belki lazım.
Bence yeni değil de neyse kalsın.
Yo vallahi hastane verdi de hiç kullanmadım.
Bu da şey pişik kremi. Çünkü orada çok yürüyoruz ya.
Evet lazım.
O pişik olunca falan sıkıntı.
<laughs>
Sonra annem sen bana neler almışsın böyle.
Bir saniye arkadaşlar.
İşte bolca iç çamaşırı falan götürün. Çok lazım.
Şöyle işte kişili şeyler.
Şampuan.
Normalde ihramdayken zaten kokulu şey yok.
Yıkanmıyorsunuz aynen.
Burak o yüzden bize kokusuz şampuan falan almış.
Hı hı.
Ama ihram zaten o tek bir gün olacak.
Hep bir gün sizinki.
En sonunda da biraz saçımızdan kesiyorlar. Biraz.
Hacı olunca o 7 gün mü 3 gün mü oluyorlar?
Vallahi.
Vay, uzun oluyor.
Bizde işte o aynı gün. O yüzden büyük ihtimalle direkt ilk gün ümre yapacağız ki.
He.
Çünkü ettiğin her küfüre ceza ödüyor musun? Mesela böyle sakalla oynadın ya.
Ya.
Sakalın düşünce falan. He kıl.
Bir tırnak kesmeyeceksin, bir tüy sökmeyeceksin.
Aynen orada çok dikkat etmemiz lazım. İstanbul Havalimanı'ndan Ümre'ye kadar hiç yere bak böyle tek.
Yani ölü gibi oluyorsun Kadir.
Bir şey yapma. <laughs> Valla burada anne sen iç çamaşırı almışsın, çorap almışsın.
He, onları hep düzenleyelim ki koyalım güzel güzel.
Yo bence böyle bak.
Öyle kağıtlarıyla niye koyuyorsun ya?
<laughs> Kağıtlar çıkarayım mı?
Kadir öyle niye götürüyorsun?
Ha bak. Şu kalsın böyle dizilim.
<laughs>
<laughs> İşte şey çorap yine de koyalım ki belki lazım olur.
Yine de götür be. He, terlik merlik de şeyde falan giyersin.
Lazım olmazsa bak böyle bırakırım.
Daha ma spor mipor giyince ne giyeceksin?
Çünkü oraya anne ben bir şey koyayım. Unutmadan ceket atayım bir tane.
Evet, ceket at, sabah namazlarında serin oluyor. Ne kadar sıcak olursa olsun serin oluyor hava.
Bir de dağa çıkıyoruz ya. Elbise hiç atmayayım. Bir eşofman atayım. Tişört atayım mı?
Koy birkaç tane tişörtünü. Sen ne giyeceksin ya şeyden geldikten sonra mecbur elbisenizi giyeceksiniz.
Bak zaten yolda gittiğimde eşofman giyip giderim.
He.
İstanbul'da zaten ihramı giyeceğiz. Ne yapacağız?
He. Onsa yo otele gelip mesela tavaftan sonra geliyorsunuz, duş muşunuzu alıyorsunuz.
Ama ben orada...
Aşağı yemeğe falan ineceksin elbise.
Biz orada ne giyeceğiz harbiden?
Elbiselerini giyeceksin, eşofmanlı tişört ya da kendine uzun uzun o şeylerden alırsın.
İşte onlardan alana kadar. Çünkü ikinci gün boş, direkt onlardan alacağım ben ya ikinci gün.
Ay, o zaman yine de iki tişört koy da sen. Bence kısa şortunu da koy yatmak için gece. Çok sıcak, eşofmanla yatamazsınız.
Aynen bak şunu direkt atayım mı o zaman?
He, o temiz şort hep yıkanmışlar zaten.
Aa şeyi de unutmayayım da tırnak makası belki lazım olur.
Onları ben sana vereceğim. Makas, tırnak makası.
He, cilet.
He, olur da lazım olur.
Onlar lazım olur.
Hani orada da her şey vardı da gidip nerede arayıp zaman kaybı.
He, yani ki benim varsa niye gidip başka alayım ki, değil mi?
Orada yo, hem de orası zaman kaybetmemek için her anı değerlendireceksiniz. Her dakikayı, her saniyeyi.
O zaman iki ceket, bir ceket yeter mi?
Yeter bir ceket.
Bir tane de kapşonlu koyayım.
E zaten buradan giderken de kolcuğunu giyeceksin zaten.
Borcum yok ki benim.
Yalana bak, bir sürü kolcuklar var.
Buradan gelirken kazak giyerim kapşonlu. Vest de giyerim.
Soğuk Kadir bura. Ya bu kışın burada, kış orada yaz.
Ama bir kazak daha atayım dur.
He, bence pulova gibi.
Şu beyazı da götüreyim.
Ha aynen öyle. Rahat o şey.
Ne olur ne olmaz. Çünkü soğuk olursa anne.
Bir şey olmaz, zarar etmez. At içine gitsin.
Ama biz niye ilk terlikleri koymadık ya?
Dur ben onları poşetleyip getireceğim.
Ha tamam. O zaman onları da direkt getirelim öyle koyalım.
He. Her şey bir yatağın üstüne indirek ondan sonra güzel güzel yerleştiririz.
Şöyle hazırda dursun biraz. Bence de mantıklı.
Ya.
Biz o zaman anne bunları devam yerleştirelim.
Okey.
Videomuzu direkt burada bitirek o zaman.
Ya.
Zaten diğer vlog ne zaman gelir bunu pazar yükleyeceğim.
Perşembe, çarşamba günü izleyecekler.
Çarşamba gelir.
Çünkü pazartesi, salı şey daha yollarda oluyoruz.
Aynen. Vlogları tamamlarsın, çarşambada yüklersin.
Aynen. He.
Okey.
<laughs> İyi.
Hadi bakalım. Ha kapatalım. <laughs> Hadi.
Yo, dur dur ben kapatayım da vedalaşayım bari. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. İnşallah size daha çok vloglar gelecek Ümre'de. Eğer kalbinizi kırdıysam hakkınızı <laughs> helal edin. Ne bileyim belki tanıdık biri izliyordur, kalbini kırmışımdır.
Amin. Evet. Bol bol sizler için de dua edecek.
Helalleşelim.
Hepimiz için dua etsin.
Aynen.
Bol bol.
İnşallah sağ salim gidip geleceğiz.
Amin. Hadi bakalım.
Hadi görüşürüz.